Of, yine küçücük bir şey aldım. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölç, bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sara, ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney, şimdi sen.
Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım. Ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesem daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı.
Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma şimdi sen.
Okay.
Tamamdır. Durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne? Böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardın. Şimdi dondurmayı vanilyayı alıp karıştıracağım. Başka neye ihtiyacım olacak? Ah, iğrenç peynir, berbat. Hepsini birlikte karıştıracağım. Çok güzel mavi renk. Harika. Ama tamamen berbat koku ve tat. Dondurma makinesine dökeceğim. Tamam, işte dondurma hazır. Onu süslemeliyiz. Bu dondurma en güzel solucanlarla süslenecek. İğrenç, çok iğrenç. Onu buraya bırakacağım. Tamam, diğerini de lezzetli yapacağım. Kırmızı dondurma alacağım. Peki onu neyle karıştırsam? Ha, aynen bu lezzetli jel ile. Biraz kırmızı, biraz mavi. Nefis bir mor rengi olmalı. Aa, ahududu rengi oldu. Bu çok güzel. Güzellik. Karışımı bu makineye dökeceğim. Ne renk ama müthiş. Tadı inanılmaz. Ama tatlı süslemeliyim. M and M's tam gereken. Harika. Onu buraya koyacağım. Kimin hangi dondurmayı alacağını merak ediyorum. İlk ben alacağım, tamam mı? Oley! Vay canına, çok lezzetli. Ben de istiyorum. Harika dondurma olmuş. Çok lezzetli ve waffle'dan külahta hoş çıtır çıtır. Parmaklarını yersin. Harika.
Hmm.
Şimdi sen. Tamam. Ay, bu, bu ne? Hayatta yemeyeceğim. Ye hadi, bu senin için. Ay, berbat bir şey. Şimdi kusacağım, istemiyorum. Bunu çabucak bitirsem iyi olur. Ya bunu nasıl yiyorsun? İğrenç. Hayatta daha kötü bir şey yemedim. Şimdi öleceğim. Çok komiksin.
Şimdi öyle bir şey olacak ki. Benim fikrim için bu vanilyayı dondurma ve tam gereken tamam. Bunu neyle karıştırmalıyım? Sanırım hardal alacağım. Hardallı dondurma. Bu ilginç bir şey olacak. Eşsiz bir tat. Rengi kesinlikle güzel olacak ama tadı iğrenç bir şey. Kimin alacağını merak ediyorum. Yani süper içerik hazır. Geriye ondan dondurma yapmak kaldı. Evet, gerçekten rengi çok güzel olmuş. Ama bu dondurmayı kedi mamasıyla süsleyeceğim. <laughs> İğrenç. Şimdi onu buraya koyacağım ve daha lezzetli bir şeyler yapacağım.
Yummy.
Çikolatalı tam gereken. Tamam, onu bir şeyle karıştırmalıyız. Çilekli sos çok yararlı olacak. Ve daha fazla tabii ki. Tatlı ve iştah açıcı olacak. Çilekleri ve çikolatayı karıştırıyoruz. Muhteşem tat. Evet, tam gereken. Onu dolduracağım. Ve en iyi çikolatalı dondurmayı yapacağım. Evet, onu tatlı renkli halkalarla süsleyeceğim. Hem güzel hem de lezzetli. Onun yeri burada olacak. Peki bu lezzetli şeyi kim alacak? Çok ilginç. Hadi bir, iki, üç. Aa, ben kazandım. Bakalım bana ne düşmüş. İyi görünüyor. Hayır, yanılmışım. Bu iğrenç bir şey. Bu bir kabus. Tadı korkunç. Ye hadi. Tamam. Kedi maması. Iy, hepsini yedim. Berbat. Çabuk bitirdin. Şimdi sen. Ee, tamam. Evet. Çok lezzetli bir dondurma aldım. Çikolatalı. Çok güzel. Onu hemen yiyeceğim. Vanilyalı dondurma alacağım. Bu basit bir şey. Fazlasına ihtiyacı var. Hmm, ıy, balık. Çok iğrenç. Bu yüzden hepsini ekleyeceğim. Ben hiç balıklı dondurma yapmamıştım. Ayrıca daha iyi etki için brokoli de ekleyeceğim. Bu cehennem karışımın işe yarayacağını merak ediyorum. Şimdi sadece izlerseniz bunun gerçekten fena olmadığını düşünebilirsiniz. Ama aslında berbat bir tadı var. Süslemek kalmış. Marshmallow. Kızlar bunun çok lezzetli olduğunu düşünsünler. <laughs> Ama bu berbat. Kutuya koyacağım. Hmm, tamamdır. Ben yine vanilyayı dondurma alacağım. Ve onu lezzetli bir şeyle karıştıracağım. Aa, hayır, sanırım yine de deniz lahanasını alacağım. Deniz lahanalı dondurma da yeşil renkte olacak.
Oh my God.
Onu makineye döküp yeşil dondurma yapacağım.
Bu güzel tatlı serpme gibi lezzetli bir şeyle kaplayacağım. Baksanıza. İnanılmaz görünüyor ama tadı için aynısını söyleyemeyeceğim. Her şey hazır. Önce ben alabilir miyim? Orada ne var? Aha, ne kadar lezzetli. Çok güzel. Denemeliyim. Hayır, bu tat da ne böyle?
Oh my God.
Tatsız mı? Toparlanmalıyım ve bunu çabucak yemeliyim. Ah, bu korkunçtu. Çimlerin tadı şimdi sen. Haklısın. Beni ne bekliyor? Aa, marshmallow çok güzel. Aa, hayır, yanılmışım. Tadı iğrenç. Şimdi kusacağım. Hadi ye şunu. Yapamıyorum. Balığın tadı var. Ya hadi. Deneyeceğim. Onu yemek imkansız. Bakalım burada ne varmış. Her şeyi düşündüm. Her zamanki gibi sade beyaz dondurmayı alacağım. Ve renk ve tat için bu kırmızı soğanı ekleyeceğim. Daha fazla tam gereken. Ve hepsine Nutella ekleyeceğim. Muhtemelen Nutella'nın tadı bu dondurmaya kesinlikle yardımcı olmayacak. Çünkü zaten soğanla berbat olacak. Rengi inanılmaz olmuş. Ama kokusu tabii hiç koklamayın böyle şey. Tamam, şimdi dondurma yapacağım. Leylak rengi çok iştah açıcı. Ve üzerinden ayılarla süsleyeceğim. Çok güzel ama bayağı iğrenç. Buraya koyalım. Başka ne düşünsem? Bu sefer gökkuşağı dondurmasını alacağım. Hmm, harika. Ve buraya tavuk butları ekleyeceğim. Hayır, pençeleri olsun. Biraz daha kola tabii ki. Hepsini dökeceğim. Tam gereken.
Oh yeah?
Az ve tabii ki biraz da ketçap ekleyeceğim. Ne iğrenç bir dondurma olacak. Siyah, simsiyah. Ee, böyle bir şey içmek istemezdim. Geriye kalan tek şey onu buraya dökmek ve tabii ki dondurma yapmak. Berbat görünüyor bence. Süsleyelim. Beyaz ve siyah mükemmel ama tadı berbat. Hadi kızlar, tadına bakın. Sen ben, sen ben, sen ben, ben. Şimdi ne olduğuna bakacağım. Güzel görünüyor. Tadı nasıl acaba?
Iy, bunu yemek imkansız, berbat. Ha, seni hak ettiğinde bu. Tamam, dayan, şimdi seni yutacağım. Ne var orada anlamıyorum. Kola ve tavuk mu? Şimdi sen. Şimdi benim sıram. Laylak çok güzel mor. Hayır. Berbat dondurma. Yüzüme ne oldu? Yiyemiyorum. Mecbursun. Tamam, bu pisliği sonuna kadar yemem gerekecek. Şimdi kusacağım. Ay. Güle güle. Çok fazla şey var. Öncelikle vanilyalı dondurmayı alacağım. Bu sefer onu neyle karıştırsam? Bu kez lezzetli tatlı Oreo kurabiyeli yapacağım. Tam gereken. Ama nuggetleri ekleyeceğim. <laughs> İlginç olacak. Her şeyi karıştıracağım. Bu beklenmedik bir şey olacak. Rengi harika. Ama muhtemelen tadı pek iyi olmayacak. Nugget ayrı ayrı çok lezzetlidir ama çikolatayla iyi olmaz. Ve tabii ki patatesle süsleyeceğim. Harika bir şey düşündüm. Tamam, yeni bir şey. Bu dondurmayla da ne yapsam? Çikolatalı alacağım. Ay ne kadar lezzetli. Ve oraya lezzetli çilekleri ekleyeceğim. Olan her şeyi ekleyeceğim. Harika olacak. Ve ayrıca bu lezzetli sushi'leri de ekleyeceğim. Ne olacağını merak ediyorum. Her zamanki gibi karıştırıyoruz ve hazır. Rengi fena değil ama bunu denemezdim. Şimdi dondurmaya yapacağım. Ve onu süsleyeceğim. Çikolatayla. Baksanıza müthiş görünüyor. Ama tabii ki tadı öyle değil. Hadi hazır. Bakalım ne olacak. Şimdi sen. Tamam. Lezzetli görünüyor. Tadı nasıl? Ee, şey yani karar veremiyorum. İğrenç değil aslında. Hadi ye. Tamam, hazırım. Şimdi deneyeceğim. Çikolatalı tadı biraz garip. Sanırım hepsini yiyeceğim. Tadını anlamadım ya. Ya sen? Ee, ben de aslında. Bak birlikte bitirdik. Harika. Hadi, muhtemelen şanslı olacağım. Hadi göster bana. Hayal kırıklığına uğratma. Skittles. Evet, şans bugün benim tarafımda. Ben de şanslı olmalıyım. Mia'nın kıskanması için lezzetli bir şeyler istiyorum. Hadi göster bana. Ne?
Kedi maması mı? Beklediğim şey bu değildi. Ah, hak ettiğim de bu. Hayır, yemeğimi alacağım. Vay be, sihirli düğme. Ben basacağım. Ah, neler oluyor? İşte misafirlerim burada. Hoş geldiniz challenge'e. Peki ne oldu? Basalım mı düğmelere? Ben bunu seçiyorum. Mükemmel turuncu bir şey. Ha, mükemmel seçim Jennifer. Kor tahtasında ne var? Nutella. Çok şanslısın. Çünkü Nutella'dan bir sürü var bende. Ve hepsi senin. Ah, ne kadar güzel kokuyor bu Nutella. Bu tadı hiçbir şeyle karıştıramam. Daha fazla dök palyaço. Nasıl istersen. Her şey son damlasına kadar. Ups. Kafamın üzerine düştü. Ama neyse, Nutella bitti. Hmm. Eğer şanssız Jennifer'e bu kadar lezzetli bir şey geldiyse o zaman ben kesinlikle şanslı olacağım. Vay be, haklısın Mia, sana marshmallow geliyor. Kocaman bir paketim var. Aç kalmayacaksın. Vay be, marshmallow'dan yağmur. Marshmallow'yu ağzımla yakalamak istiyorum. Vay canına, sanırım harika bir fikrim var.
Hı.
Jennifer, hadi yanağını getir. Hmm. Mia, ne yapıyorsun sen? Hadi ama bağırma. Nutella'sız marshmallow olamaz. Ah leziz. Bunu gerçekten iyi düşünmüşsün. Vay be, Mia'nın bir sürü marshmallow'su var. Belki benimle de paylaşırım. Mia merhaba, bana verir misin? Marshmallow mu istiyorsun? Neden olmasın, al bakalım. Teşekkürler canım. Ay, ne yapıyorsun? Seninle paylaşmayacağım. Tabii bunlar benim marshmallowlarım. Onları kendim yiyeceğim. Of aç gözlü. Öyleyse benim de kendi marshmallowlarım olacak. Seni üzmek istemiyorum ama ekranda hiç marshmallow değil. Ah bu ne? Kafam. Dikkatli olun. Bunlar açıkça küçük yumuşacık marshmallow değil. Tamamdır, anlaşıldı. Tuvalet kağıdı. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Mia'ya şaka yapacağım. Aç gözlüğünü bilecek. Ah bu ne böyle? Bu tuvalet kağıdı mı? Ve içinde leke var. Ah, yemeklerinize daha yakından bakmanız gerekiyor aç gözlü. Ha, artık bunun içindeyim. En kısa zamanda duş almak istiyorum. Duş falan yoktur. Sen ve düğmeler. Pekala tamam. Bir kere de iki tanesine bakacağım. Harika karar. Bal ve un harika bir seçenek. Bence iyi olacak. Kapağı çıkarıyoruz ve başlıyoruz. Ah, ıslak bir şey. Ah, tatlı ama. Aha, bu bal. Bal, bayılırım.
Sevindirdiğime çok sevindim. Ama şimdi ilginç şey geliyor. Hmm, leziz. Kıpırdama. Ay, üzerimde bir şeyler var. Beyaz bir şey. Bu kar mı? Ha, hayır, öyle görünmüyor. Un bu. Doğru tahmin ettin. Tadını çıkar. Ya neyin tadını çıkaracağım? Bilmiyorum Mia ama görünüşü muhteşem. Az konuş, daha çok iş yap Jennifer. Tamamdır, pembe düğme olsun. Ve sana çıtır çıtır unicorn halkalarını getirdi. Tebrikler. Vay be, hazırım. O zaman seni üzmeyeceğim. Ağzını aç. Nefis. Tadını çıkar tatlım. Şans senin tarafında. Ha, biliyordum. Bende Nutella kovası var. İçine toplayacağım. Ve böyle yiyebilirim. Çok rahat. Ah nefis. Bir kere de bir havuç dolusu yiyebilirim. Pekala Jennifer. Memnun olduğuna sevindim.
Hmm.
Ve daha da mutlu olabilmek için bir şeyler eklemeliyiz. Ne acaba? Aa, anladım. Süt. Tabii ya. Sütsüz kuru kahvaltı mı olur? Çok zekice Jennifer. İşte bu tamamen farklı bir konu. Harika. Şimdi kovayı böyle alacağız ve yiyebilirim. Leziz bir şey. Hey palyaço ye ben. Baksana düğmeye bastım. Çabuk nefis bir şeyler getir. Seni üzmek istemem Mia ama köpek maması nefis bir şey değil bence. Ama kesinlikle eğlenceli olacak. Ay, iğrenç kokuyor. Böylesini istemiyordum. Hadi ama yeter artık. Bu kadar yeter. Artık senin oyunlarını oynamak istemiyorum palyaço. Sen bu kutuda olduğu sürece Mia benim kurallarım geçerli. Ben buradan çıktığımda uzak dursan iyi olur. <laughs> Sen çok komiksin. Neyse basmalıyım. Ben maviyi seçiyorum ve bunu. Cesur bir karar ve her cesur kararda olduğu gibi onun da sonuçları vardır. Ekranda en sevdiğin kombinasyon yumurta. Ay acıtıyor. Bunlar ne? Taşlar mı? Hayır, bunlar çiğ yumurtalar. Ya bu ne şanssızlık. Tam suratımdan. Hadi Jennifer, sevdin mi? Tamamdır, hatırlıyorsan iki düğmeye bastın. Ne? Bu hepsi değil mi? Hepsi değil, şimdi tüyler. Hayır, tüyler bir sürü. Evet, şans gerçekten bana sırtını döndü. Artık tavuk gibiyim. Ah, bana ne yaptın palyaço? Tüyler sana çok yakışıyor. Peki neden gülüyorsunuz? Düğmeye basmıyor. Pekala, işte bu olsun.
Vay be, işte bu çok şanslı bir şey. Tabasco. Mia sıkı tutun. Ve ağzını açmasan iyi olur. Tamam, tavsiyelerin için teşekkürler. Sadece bunu üzerime dökmeyebilirdin. Kurallar böyle Mia. Sabırlı olmalısın. Ah, sonunda bitti. Aa, yanıyorum. Ağzıma geldi. Oh, harika bir şey. Oh, yardım edin. Yanıyorum. Ah, İnsanların üzerine tabasco sosu dökmemeliydin. Öyle olsun Mia. Sana yardım edeceğim. Kıyafetleri giydim ve ben gerçek itfaiyeciyim. Söndürüyoruz alevleri. Ah, teşekkürler. Artık sırılsıklamım ama ateş yok. Harika. Pekala, işte bu kadar. Bence challenge başarılı oldu.